Yeşertmek, Umuda Dönüşen Bir Hikâye Oldu. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile ANKADER işbirliğinde hayata geçirilen "Kamera Arkasından Hayata" kısa film projesi kapsamında düzenlenen yarışmada, İskenderunlu eğitmen Şeyma Yüksekkaya büyük bir başarıya imza attı. Elazığ'da İpek Yolu Uluslararası Gençlik ve Çalışmalar Merkezi'nde, depremden etkilenen on bir ilden elli gencin katılımıyla bir hafta süren kapsamlı kısa film eğitiminin ardından düzenlenen yarışmada Yüksekkaya, Yeşertmek adlı filmiyle jüri özel ödülüne layık görüldü. Hatay'da depremin en ağır şekilde hissedildiği bölgelerden biri olan İskenderun'da yaşayan Şeyma Yüksekkaya, yarışmaya katıldığı kısa filminde kendi yaşadığı acılardan ilham aldı. Tamamen cep telefonuyla çektiği filminde, ekipmanlardan ziyade duyguyu yansıtmanın önemini vurgulayan Yüksekkaya, "Filmimde hissettiklerimi anlatmaya çalıştım. O anları tekrar yaşar gibi çektim. Jürinin etkilenmesinde en büyük sebebin bu olduğuna inanıyorum," dedi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı ev sahipliğinde ANKADER İşbirliği ile bir proje gerçekleştirildi. Kamera Arkasından Hayata adlı projede on bir ilden, depremden etkilenen on bir ilden toplamda elli katılımcıyla bir eğitim aldık. Elazığ'da İpek Yolu Uluslararası Gençlik ve Çalışmalar Merkezi'nde bir hafta süren eğitim sonucunda kısa film yarışması düzenlendi. Benim yapmış olduğum çalışma kısa film yarışmasının konusu umutla alakalıydı. Ben de Hatay'da yaşayan bir birey olarak Hatay'da gerçekleşen deprem zamanında yaşadıklarımızı ve yeniden ayağa kalkışımızı, umudumuzu kamera arkasından ekrana yansıtmak istedim. Kısa filmimi telefonla gerçekleştirdim. Ama jürinin etkilendiğini düşündüğüm nokta benim açımdan şu. Ben yapmış olduğum çalışmada önemli olanın, evet ekipmanlar her zaman önemlidir ama hissettiğimizi yansıtmak benim için daha önemlidir. Buna inanarak zaten çekimimi gerçekleştirdim. Yaşadığımız şeyleri e, tekrardan o zamanı düşünerek çekimimi gerçekleştirdiğim için o hissiyatı tamamen verdiğimi düşünüyorum elimden geldiğince. Diğer arkadaşlarımın e, önüne geçme sebebim de, jürinin etkilenme sebebi de benim açımdan bu olduğunu düşünüyorum. Yeşertmek adlı kısa filmim e, yarışmaya dahil edildi ve yarışma sonucunda verilen ödüller kıymetli jüri üyeleri tarafından e, jüri özel ödülüne layık görüldü. Bu benim için çok mutluluk verici bir şeydi. Yeşertmek adlı kısa filmimin içeriği e, ailesini depremde kaybeden bir kadını anlatmakta. Karakterimiz acısıyla sürekli yaşıyor ancak bu acısını umuda dönüştürmeye çalışıyor. Bu amaçla normalde konteynerde ikamet ediyor ve günlük rutini şu şekilde. Konteynerde Yaşamını sürdürürken, e, sürekli gidip tohumlar alıyor. Bu tohumları enkazlara, evinin enkazına ve birçok enkaz bölgelerine gidip sürekli serpiştiriyor. Buradaki ama-, amacımız nasıl bizim depremden sonra kendi içimizde umutlarımız yeşerdiyse enkazda da kendi kendine yeşeren çiçekleri göstermek oldu. Bu amaçla karakterimiz tohumlarını yeşertiyor. Tohumlarımız enkazda kendi kendine ve yine karakterimiz tarafından düzenli bir şekilde sulamayla yeşeriyor. Yeşertmenin zaten isminin geldiği asıl kaynak bu. Ardından karakterimiz önceden yeşeren çiçeklerini topluyor ve bu, e, yeşertmiş olduğu çiçekleri çevresine umut olabilmek adına, e, konteynerde yaşayan vatandaşlara, çevresindeki gördüklerine, evinin birçok alanına ve, e, kabir ziyaretlerine giderken kabirde, e, deprem şehitlerimize, diğer kayıplarına orada, e, çiçekleri sunmuş oluyor. Burada karakterimizin en azından şunu görüyoruz ve, e, kısa filmde kullanmış olduğum birkaç tane metafor var. Bunlardan bahsetmek istiyorum aslında. Kullanmış olduğum me-, metaforlar şu şekilde. Karakterimiz ilk sahnelerde evinde, konteynerında bir vakit geçirirken vazoda kurumuş bir çiçek bulunuyor. Bu kurumuş çiçek ardından, e, siyah beyaz olan bir aile fotoğrafı, ailemizin kaybından dolayı ve, e, sürekli dört on yediyi gösteren, deprem saatini gösteren bir saatimiz var. Bu yeşertmek kısımlı süreç, işte tohumların ekilmesi, yeşermesi, tekrardan konteynere dönüş sürecinden sonra karakterimiz son olarak konteynere dönünce, e, üzerinde bulunan siyah elbise sarıya dönüşüyor. Sarı güneşi temsil ettiği için pozitif duyguları, enerji, iyimserliği ve umudu yansıtıyor. Karakterimiz son olarak yeşertmiş olduğu çiçekleri kurumuş çiçeklerle yerleştirdikten sonra aile fotoğrafı renklenir. E, dört on yedide olan saatimiz akmaya başlar ve bu şekilde umudumuzu metaforlarla yansıtarak kısa filmimizi tamamlamış olduk.